Onları neden seçtiğimi biliyor musun? Dünyayı biçimlendirirken neden onları seçtim? Çünkü kırılganlar, yıkılmaya meyilliler, itaate meyilliler, teslimiyete, kusursuz araçlar.
Ah bebeğim.
Anne!
Ah, ah bebeğim. Anlayamıyorum nasıl yaptın bunu?
O bir sihirbaz. Gerçek kanlı canlı bir sihirbaz. Başardın. Gerçekten başardın.
Çocuklar. Vecna çocukları aldı.
Biliyorum. Derek, Mary, Glenn.
Hayır. Başkaları da var. Diğerleri Hawkins'ten çıkamadılar. Birlikte savaşabilirdik. Keşke erken davransaydım. Ama geç kaldım. Hepsini ele geçirdi. On ikisini de. Başaramadık. Başaramadım.
Yapma.
Tüneller, Radio Shack.
Anne, yardım edeyim.
Arkadaşlar bakın böyle.
Hafızanızda buraya nasıl geldiğiniz muğlak olabilir. Makul. Canavarlar sizi kaçırmak istedi. Ama zamanında yetiştim. Artık yuvam sizin de yuvanız. Korunağınız. Canavarların olduğu ormana açılmadığınız sürece güvende olacaksınız. Elbette pek çoğunuz yakınlarınızın aramıza ne zaman katılacağını merak ediyor. Acı gerçek şu ki sevdiklerinizden fazlası tehdit altında. Sizi ürkütmek istemem. Ama gerçekle yüzleşmelisiniz. Feci bir karanlık sadece Hawkins'e değil bütün dünyaya yayılmakta ve yakında durdurmak için geç olacak. Karanlığı bu kitaptaki siyah şey gibi düşünün. Siyah şey Meg'in ailesine, karanlıkta sizin ailenize musallat oluyor. Ama ben karanlığı alt etmenin bir yolunu buldum.
Nasıl?
Boyutumuzdan öteye uzun yolculuklar yaptım. Seyahatimde başka bir dünya keşfettim. Bizimkinden çok uzakta. Bizimkine benzese de daha iyi. Karanlıktan arınmış. Işık dolu. Bu da beni sizi seçme sebebime getiriyor. Siz diğerlerinden farklısınız. Meg gibi özelsiniz. Kafanızda saklı güçleriniz var. Bence işbirliği yaparsak güçlerinizi keşfedebiliriz. Gücümüzü kanalize edip o dünyayı çağırırız. Ve o ışık karanlığa varınca ışık karanlığı def eder. Sevdiklerinizi kurtarırsınız ve kahraman olursunuz. Evet, Holly.
Aa, sen yine gidecek misin? Daha çok e, çocuk getirmek için.
Holly'cik. İlk seçilmiş oydu. Burada bir başına kaldım. Merak etme, seni bırakmayacağım. Hiçbirinizi asla. Ama şimdilik yiyin, oynayın. En önemlisi de dinlenin. Çünkü yarın, yarın başlıyor.
Kimse çıkmadı dedin.
Emir bakandan geldi. Çıkmadılar.
Houdini gibi toz mu oldular yani?
Aa, bilmiyorum efendim.
Binanın her santimini kontrol edin. Her oda, delik, erişim paneli. Hadi yürü, yürü!
İyi misin?
Ben koptum. Fazla uzağız.
Boş ver, artık bize yetişemezler. Bu arada sağlam numaraydı. Nasıl desem, resmen kaşarlanmışsın. El bu kelimeyi senden öğrenmişti.
Ben kötü örneğim.
<laughs> Evet, biz de melek değiliz.
Lucas!
Aa, hayır.
Selam. Millet.
Olamaz.
Yok artık.
Çizildi sadece.
Hadi Mike, ilk yardım.
Oh.
Tamam. Bakayım bakayım.
Sıyırıp gösterebilir misin lütfen?
Aa, çok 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 da kötü değil.
Ah siktir.
Evet, hem bir iki yara izi gayet karizma değil mi?
Çocukları koruyamadım.
Sen elinden geleni yaptın. Canını dişine takıp savaştın. İyi atıştı bu arada.
Gördün mü?
Görmek ne kelime.
Şimdi demolar uçtu. Parçalandılar. Öldüler. Onu, onu sen mi yaptın?
Ee, e- evet, evet.
Yok artık. Yok artık. Bu, bu ne demek biliyor musun? Sen bilge değilsin. Ama gerçek.
Tam olarak öyle değil.
Büyücü değil de sihirbaz gibi.
Tamam, evet yani e, tabii. Ama ne dediğimi anladın mı? Bu oyunu kökten değiştirir. İki elimiz oldu.
Ben el gibi değilim. Benim güçlerim yok. Gücümü çekiyorum. Vecna'nınkini çalıyorum. Onun için de kovan zihne yaklaşmam lazım ama Vecna dönmeyecek.
Ya Demogorgonlar?
Hayır, sanmıyorum. Çocukların peşindelerdi ve hepsini götürdü. Aracına ulaştı.
Araç mı?
Evet, öyle söyledi. Dünyayı biçimlendirecek araçlar dedi.
Umarım yanılıyorsundur.
Nasıl yani?
altı Kasım. Başladığı tarih bitişi olacak.
Tamam. İyi misin? Tamam hadi Lucas. Ağır ol, ağır ol, tuttum.
Okey, tamam.
Gel. Tuttum. Hadi dostum, bir adım daha.
Hey hey, gelsene. Acaba kovan zihne tekrar bağlanıp güçlerini kullanmanın bir yolu olabilir mi?
Bu mümkün değil ama tabii...
Kovan yakın değilse evet. Ama bugün olanların mümkün olduğunu da bilmiyorduk değil mi?
Anne.
Bak diyorum ki bence bu sefer güçlerini ordusuna karşı kullanmak yerine kendisine karşı kullan. Vecna'ya saldır. Ona kendi kılıcını sapla. Bu akşam hiç çuvallamadın. Yaptığın şey olağanüstüydü. Kendin de söyledin bunu. Vecna seni seçti. Çünkü seni hafife almıştı. Hepimiz almışız. Ben de almıştım. Ama ben bu hatayı asla tekrarlamayacağım. Ve bahse girerim.